Hadi şöyle yapacağız. Gel lan.
Tamam.
Arkadaşlar bugün yukarı çıkacağız.
Yukarı çıkacağız.
Yukarı sen anlat. Şimdi orada klima var ya. Klima açık ya. Hale yengemi korkutacağız ama buna beğeni bekliyoruz. Hadi bakayım çıkalım yukarı.
Yok iyi gibi.
Arkadaşlar klima açık zaten burada bitireceğiz videoyu. Değil mi?
Evet.
Burada kapıyı kapat. Oğlum sessiz gidiyor. Giy terliğini kapıyı kapat. Tamam. Çayır içiyor. Beğeni. Her şey olsun değil mi Çağrı?
Evet.
Abi Çağrı'ya da bir kanal kurduk. Ona da beğeni yapın. Hadi bakalım yukarı çık. Sessiz ol. Gel gel. Gelin gelin. Gel. Orada şimdi. Arkadaşlar şimdi orada.
Ama bir şey diyeceğim.
Ne?
Buradan çok görünmez de.
Hı?
İçeri girek çekek mi?
İçeriye girek çekek de.
Sessiz ama.
Gözükürsek. Sessiz kapat, sessiz kapat. Hı. Lan terliğini burada bırakmayın.
Burada bırak.
Şimdi hemen gideriz ya. Bizi görürlerse. Ben de bakayım. Kapat kapat. Şimdi yatak odasına gideceğiz. Yatak odasına gideceğiz. Yok biz aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz.
Tamam hadi. Bir yere gitmeyin ha, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Hadi canım söyle.
Gitmiyoruz, gitmiyoruz. Arkadaşlar gitmiyoruz biz. Değil mi?
Ama videoyu yarın izleyin.
He?
Videoyu yarın.
Bugün izleyeceğiz. Çağrı şimdi annem inşallah mutfağa gider, biz de yatak odasına gideriz.
Mutfakta nasıl değil mi?
Sus sus gel kapıyı açma bir. Orada mı? Orada mı? Gel gel mutfağa.
Arkadaşlar şimdi gidelim.
Konuşuyorum.
Oğlum biz terliğimizi aşağıda bıraktık. Görürse terliğimizi.
Kim?
Anne. Oğlum ya.
Ulan dışarı çıkmadı.
Çıkarsa görün. Arkadaşlar dışarı. Lan oğlum annen görüyor bizi.
Tamam akıllı oyna hadi.
Ya yok ya yok gidelim ya. Gel çağır gel. Yok gideceğiz biz. Çağır gel gel gidiyoruz artık.